Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde kuvvet konusunda işleyeceğiz. Şimdi kuvvet dediğimiz ne? Kuvvet dediğimiz arkadaşlar cismin şeklini, hızını, biçimini değiştiren etkiye biz ne diyoruz? Kuvvet diyoruz. Yani cisimlerin şeklinin değişmesine sebep olan, hareket doğrultusunu değiştiren, yönünü değiştiren, hızını değiştiren etkiye biz ne diyeceğiz? Kuvvet olarak tanımlayacağız. Kuvvet nasıl bir büyüklük? Kuvvet tabii ki vektörel bir büyüklük, yönlü bir büyüklük ve F sembolüyle gösteriyoruz. Vektör olduğu için üzerine vektör işaretine koyuyoruz. Uluslararası birim sistemine göre kuvvetin birimini ne olarak tanımlıyoruz? Newton olarak tanımlıyoruz ve kuvveti biz ne ile ölçüyoruz arkadaşlar? Dinamometre ile ölçüyoruz. Yani mesela cisimleri iterek veya çekerek yerini değiştirirsek ne olur? Bu kuvvetin bir etkisiyle yapmış oluyoruz. Yani biz bir kuvvet uyguladığımız için veya buradan bir itme kuvveti uyguladığımız için işte bu cismi ne yapıyoruz? Hareket ettirebiliyoruz, yerini değiştirebiliyoruz. Veya bir yaya bir kuvvet uygulayarak o yayı ne yapabiliyoruz? Sıkıştırabiliyoruz. Veya elinize aldığınız bir kağıt parçasını sıkarak ne yapabiliyorsunuz? Şeklini değişikliğe uğratabiliyorsunuz. Yani kuvvet sayesinde cismin şekli değişebiliyor. Veya topa vurduğumuz zaman topun ne yapabiliyoruz? Hız değişmesini, yön değiştirmesini ne yapabiliyoruz? Sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla kuvveti şöyle genel olarak bir tanımlarsak, cismin hızını değiştiren, şeklini değiştiren, hareket doğrusunu değiştiren etkiye biz ne deriz? Kuvvet olarak tanımlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar kuvvetleri sınıflandırırken temas gerektirip gerektirmediğine bağlı olarak iki gruba ayırıyoruz. Temas gerektiren kuvvetler ve temas gerektirmeyen kuvvetler. Temas gerektiren kuvvetler deyince aklınıza ne gelir? Zaten şöyle düşün. O kuvvetin etki etmesi için yani birbirine ne yapması lazım? Kuvvetin o cisme temas etmesi lazım ki o kuvveti ne yapabilsin? Uygulayabilsin. Yani fiziksel bir temas sonucunda cisimlere etkileyen kuvveti temas gerektiren kuvvet deriz. İşte beyzbol sopasıyla topa vurmak veya ayağınla ne yapmak? Topa vurmak. Halat çekme yarışmasındaki uygulanan kuvvetler, o halatı sen temas gerektirmeden o kuvveti uygulama şansın var mıdır? Yoktur. Veya bir suyun bir cisme uyguladığı kaldırma kuvvetinin olabilmesi için ne olması lazım? Suyun o cisme temas etmesi lazım ki o kaldırma kuvvetini ne yapabilsin? Uygulayabilsin. Peki temas gerektirmeyen kuvvetler nedir arkadaşlar? Fiziksel bir temasa gerek olmadan birbirine etki eden kuvvetlere ne diyoruz? Temas gerektirmeyen kuvvetler diyoruz. Burada fiziksel bir temas yoktur. Mesela mıknatısların ne yapması? Birbirini itmesi veya çekmesi. Sen bunları birbirine yaklaştırdığın zaman ne yapacaktır? O mıknatısları birbirini itecek veya çekecektir. Onların kuvvet uygulaması için birbirine temas etmesine gerek var mıdır? Yoktur. Veya aynı şekilde elektrik yüklerinin zıt yüklerin birbirini çekmesi, aynı cins yüklerin birbirini itmesi ne olacaktır? Temas gerektirmeyen kuvvet olacaktır. Veya dalından kopan bir elma veya yaprağın kendiliğinden düşmesini etki eden kuvvet neydi? Yer çekim kuvveti dediğimiz, yani dünyanın uyguladığı kütle çekim kuvveti. Mesela o yer çekiminde ne olacak? Temas gerektirmemize gerek yoktur. Yani bize ağırlığımızın etki edebilmesi için dünyaya temas etmemize gerek yok. Dünyadan belli bir uzaklıktayken, havadayken de o kuvvet bize ne yapıyor? Temas ediyor. Veya gezegenlerin birbirine uyguladığı kuvvet yine aynı şekilde nedir? Temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Peki bu kuvvetleri temas gerektirip gerektirmeyen olarak sınıflandıracağız. Elektrik yüklü iki cismin birbirini itmesi. Tabii ki bunlar ne olacak? Aynı cins yükler olacak. Aynı cins yükler ne yapıyor? Birbirini itiyor. Birbirini itebilmesi için birbirine temas etmesine gerek var mıdır arkadaşlar? Yoktur. Sonuçta belli bir uzaklıktan da o kuvvet ne yapar? Etki eder. Temas gerektirmeyen bir kuvvettir.
Rüzgarın ağacı sallaması veya o rüzgarın işte rüzgar değirmenini, rüzgar gülünü döndürmesi. Döndürebilmesi için o rüzgarın o cisme ne yapması lazım? Mutlaka temas etmesi lazım. Temas etmeden ne olacak? Sonuçta hava dediğimiz rüzgar havada nedir? Bir maddedir. Ve o havanın o yüzeye temas etmesi gerekiyor ki o kuvveti ne yapabilsin? Uygulayabilsin. Temas gerektiren bir kuvvettir. Geminin de suda yüzmesini sağlayan kuvvet, yani suyun kaldırma kuvveti yine nedir? Temas gerektiren bir kuvvettir. Yani o gemi suya temas etmeden o su ona ne yapamaz? O kaldırma kuvvetini uygulayamaz. Arkadaşlar sürtünme kuvveti, kaldırma kuvveti, itme çekme kuvvetleri temas gerektiren kuvvetler iken, yani genelde işte sürtünme kuvveti veya suyun uyguladığı kaldırma kuvveti veya bir cisme uyguladığımız itme veya bir iple uyguladığımız çekme kuvveti temas gerektiren bir kuvvet iken, işte manyetik kuvvet, elektriksel kuvvet, kütle çekim kuvvetleri ise genel olarak nedir? Temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Yani mıknatısların elektrik yüklerin birbirine uyguladığı veya iki kütle çekiminden dolayı dünyanın gezegenin bize uyguladığı kuvvetler nedir? Temas gerektirmeyen kuvvet sınıfına girer. Şimdi arkadaşlar temel kuvvetlerden bahsedeceğiz. Yalnız bu temel kuvvetlerin daha ayrıntılı kısmını 12. sınıfta ne yapacağız? Tekrar işleyeceğiz. Bu temel kuvvetlere bakarsak şu özelliği geçelim şimdi. Temel kuvvetlerimize bakarsak doğada arkadaşlar 4 tane temel kuvvet vardır. Yani bütün kuvvetler bu 4 temel kuvvetten türetilmiş olan kuvvetlerdir. Yani aklınıza gelen her kuvvet bu 4 temel kuvvetin sınıfının birine girer. Şimdi bunlardan birincisi güçlü nükleer kuvvet veya güçlü yeğin kuvvet dediğimiz kuvvettir. Bu kuvvetin görevi nedir? Bu kuvvetin görevi şudur. Biliyoruz ki maddeler neyden oluşur? Atomlardan oluşur. Atomda ne var? Çekirdeği var. Şimdi çekirdekte neler vardı? Artı yüklü protonlar ve yüksüz nötronlar var. İşte bu artı yüklü protonlar ve yüksüz nötronlar o çekirdekte ne yapıyor? Bir arada duruyor. Normal şartlarda arkadaşlar o protonlar aynı cins elektrik yüke sahip olduğu için bildiğimiz şu bir bilgi var. Aynı cins yükler birbirini ne yapar elektrik yükleri? Birbirini iter. O zaman çekirdekteki bu protonlar, hadi nötronlar yüksüz de bu protonlar aynı cins yüke sahip olduğu için bunlar ne yapıyor? Birbirini itiyor. Birbirini itmesine rağmen o çekirdek dağılmadan bir arada ne yapabiliyor? Durabiliyor. İşte o çekirdeğin dağılmadan bir arada durmasını sağlayan kuvvet doğadaki en güçlü olan kuvvettir bu da. Güçlü nükleer kuvvet veya güçlü yeğin kuvvet dediğimiz kuvvettir. Yani güçlü nükleer kuvvetin görevi nedir? Atomun çekirdeğindeki o proton, nötronları birbirine yapıştıran kuvvettir. Onları bir arada tutmasını, durmasını sağlayan kuvvet nedir? Güçlü nükleer kuvvettir. Bunun menzili çok kısadır arkadaşlar. Sadece atom çekirdeğinde geçerli olan bir kuvvettir. Yani da uzak mesafelerde bir etkisi yoktur. Sadece atomun çekirdek boyutunda geçerli olan bir kuvvettir. Ve doğadaki en güçlü olan kuvvettir ve sadece ne şeklindedir? Çekme şeklindedir. O parçacıkları bir arada yapıştıran, bir arada birbirini çeken kuvvet nedir? Güçlü nükleer kuvvettir.
İkinci sırada gelen bu sıralama arkadaşlar neye göredir? Bu sıralama gücüne göredir. Yani doğadaki en güçlü olan güçlü nükleer kuvvettir. Sonra ikinci sırada gelen nedir? Elektromanyetik kuvvettir. Şimdi elektromanyetik kuvvet adı üzerinde elektrik ve manyetik kuvvetler sınıfı olarak da düşünebilirsiniz. Yani mesela aynı cins yükler ne yapıyordu? Birbirini itiyordu. Veya zıt yükler birbirini ne yapıyordu? Birbirini çekiyordu. İşte o elektrik yüklerin birbirini itmesi ve çekmesi kuvveti ne olacaktır? Elektromanyetik kuvvet sınıfına girecektir. Mesela çekirdekteki protonlar artı artı yüklü olduğu için aynı cins olduğu için birbirini itiyor. Neyle itiyor işte? Elektromanyetik kuvvetle itiyor. Ama güçlü nükleer kuvvet o elektromanyetik kuvvetten daha güçlü. Daha güçlü olduğu için onlar birbirini itse bile o daha baskın olduğu için o çekirdeğe dağılmadan bir arada durmasını sağlıyor. İşte bu artı eksi yüklerin birbirini itmesi çekmesi veya iki mıknatısın birbirini ne yapması, itmesi çekmesi kuvveti nedir? Elektromanyetik kuvvet sınıfına girer. Mesela şöyle düşün. Mesela atom çekirdeğinde proton nötronlar vardı. Etrafta ne vardı? Elektronlar vardı. Şimdi elektron eksi yüklü, çekirdekteki protonlar artı yüklü ve dolayısıyla o çekirdekteki protonlarla yörüngedeki elektronlar birbirini ne yapıyor? Birbirini çekiyor. İşte birbirini çekmesi hangi kuvvetin etkisiyle oluyor? Elektromanyetik kuvvetin etkisiyle oluyor. Mesela yörüngedeki elektronu çekirdeğe bağlayan kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Veya su molekülü dediğimiz şey nedir? İşte H2O diyoruz. Şimdi H2O dediğimiz iki hidrojen bir oksijenden oluşuyor. O hidrojenleri o oksijene bağlayan kuvvet, hani oradaki iyonik bağ, kovalent bağ kimyada göreceğiz bunu ileride. İşte o kuvvet nedir? Elektromanyetik kuvvet sayesinde olan bir kuvvettir. Ayrıca arkadaşlar bu elektromanyetik kuvvet, adezyon, kohezyon kuvveti dediğimiz ileride bahsedeceğimiz bu kuvvetler. İşte elektromanyetik kuvvet ne yapar? Pardon, ileride bahsetmedik zaten biliyorsunuz. Adezyon, kohezyon kuvveti dediğimizde yine elektromanyetik kuvvet sınıfına girer. Mesela sürtünme kuvveti yine elektromanyetik kuvvet sınıfına girer. İşte bunlar nedir? Bunlar elektromanyetik kuvvete verilen örnektir. Mesela güçlü nükleer kuvvetten farkı nedir? Şudur. Elektromanyetik kuvvetin menzili fazladır, uzundur, sonsuz mesafeye sahiptir. Ha, birbirinden uzaklaştıkça uyguladıkları kuvvet etkisi giderek azalır ama ne kadar uzak olursa olsun çok küçük de olsa bir etkisi ne yapacaktır? Olacaktır. Mesela güçlü nükleer kuvvet çok kısa mesafede sadece atomun çekirdek boyutunda geçerli olan bir kuvvettir. Ama elektromanyetik kuvvet nedir? Çok uzak mesafelerde geçerlidir. Güçlü nükleer kuvvet sadece çekme şeklindeydi. O çekirdekteki bütün parçacıkları bir arada yapıştırıyordu, tutuyordu. Ama elektromanyetik kuvvet hem çekme hem itme şeklinde ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir. Üçüncü kuvvetimiz zayıf nükleer kuvvettir. Üçüncü sırada gelen, yani elektromanyetik kuvvetten daha da zayıf olan en zayıf nükleer kuvvettir. Bu nedir? Bu da sebebi şudur arkadaşlar. Şöyle anlatabilirim, izah edebilirim size. Şimdi mesela çekirdekte neler var? Protonlar vardı. Protonlar artı yüklü olduğu için birbirlerini itiyordu. Ha, nötronlar vardı ama nötronlar zararsızdı. Onlar yüksüz olduğu için onlar bir şey yapmıyor. Ama şu çekirdekteki artı yüklü protonlar ne yapıyor? Birbirini itiyor. Birbirini itse bile ne yapıyordu? Onlar elektromanyetik kuvvetin etkisiyle birbirini itiyordu. Çekirdekte de güçlü nükleer kuvvet daha baskın olduğu için onlar birbirini itse bile onların dağılmadan bir arada durmasını sağlıyordu. Ancak işte bu çekirdekteki proton sayısı çok fazlalaşırsa arkadaşlar, 80, 90, 100'lere çıkarsa o zaman artık bunlar birbirini o kadar çok itiyor ki o güçlü nükleer kuvvet bunu bir arada tutmakta zorlanıyor çekirdeği. İşte o çekirdeğe biz radyoaktif çekirdek diyoruz. Ve o radyoaktif çekirdek daha kararlı hale gelmek için, yani o çekirdeği bir arada tutmakta zorlandığı için ne yapıyor? O kararlılığını bozan, onu zorlayan o etkileri yok etmek için bazı tepkimeler oluşur. İşte buna radyoaktif ışımalar diyoruz. Alfa, beta, gamma dediğimiz. İleride 12. sınıf konusunda yine bunlara ayrıntılı bir şekilde değinilecektir arkadaşlar. İşte bu ne yapıyor? O çekirdek artık bunları zapt etmekte zorlandığı için bazı tepkimeler, ışımalar gerçekleşiyor. İşte bu ışımaların olmasını sağlayan kuvvet de nedir arkadaşlar? Zayıf nükleer kuvvettir. İşte radyoaktif elementlerde daha etkilidir. Çok kısa mesafelerde, hatta güçlü nükleer kuvvetten bile daha kısa mesafede etkilidir. Niye? Orada kararsızlığın sebebi atıyorum proton fazlalığı mı? Ne yapar işte bu zayıf nükleer kuvvet? O protonların bir kısmını çekirdekte mesela dışarı atar. İşte orada sadece o bölgede etkili olan çok kısa menzilli bir kuvvettir. Üçüncü sırada gelen bir kuvvettir. Dördüncü ve doğadaki en zayıf olan kuvvet ise arkadaşlar kütle çekim kuvvetidir. Newton tarafından bulunan bu kuvvet ne der? Şunu der. Kütlesi olan her şey birbirini ne yapar? Çeker. İşte bu çekme kuvveti doğadaki en zayıf kuvvettir. Yani en güçlü olan güçlü nükleer kuvvet, sonra elektromanyetik kuvvet, sonra zayıf nükleer kuvvet. En zayıf olan da nedir? Kütle çekim kuvvetidir. Mesela işte bizim ağırlığımızın olmasının sebebi nedir? Dünyanın bizi çekmesidir. Niye? Dünyanın bir kütlesi var. Atıyorum bu da biziz. Bizim de bir kütlemiz var. Ne der Newton? Şunu der. Der ki kütlesi olan her şey birbirini ne yapar? Çeker. İşte o kütlesi olan cisimlerin birbirine uyguladığı o çekme kuvveti kütle çekim kuvvetidir. Ve bu doğadaki en zayıf olan kuvvettir. İşte bizim ağırlığımıza sebep olan etki olabilir. Veya biz ne yapıyoruz? İşte burası güneş. Dünyamız ne yapıyor? Güneşin etrafında dönüyor. Güneşin etrafında dönerken işte ne yapıyor? O yörüngeden çıkmıyoruz. Sürekli aynı yörüngede dolanıyoruz. Niye? İşte biz o yörüngede tutan kim? İşte güneşin dünyaya uyguladığı kütle çekim kuvvetidir. Yani kütle çekim kuvveti nedir arkadaşlar? En zayıf olan kuvvettir. Büyük kütleler için önemli olan bir kuvvettir. İşte ağırlığımızı oluşturan sebep veya güneşle dünya arasındaki veya dünya ile ay arasındaki işte gelgit dediğimiz olay. Mesela gelgit dediğimiz olayda ne? İşte ay var dünyanın uydusu olarak. O ay ne yapıyor? Bazen dünyaya yaklaşıyor bazı bölgelere, bazı bölgelere uzaklaşıyor. İşte yaklaştıkça birbirine uyguladığı kütle çekim kuvveti arttığı için ne oluyor? İşte oradaki su seviyesinin yükselmesi oluyor. Oradaki yer çekimi biraz daha azalması etkisinde gözlemlenebiliyor. İşte bu kütle çekim kuvveti arkadaşlar en uzak menzilli olandır. Yani sonsuz mesafede geçerli. Yıldızlar, güneşler arasındaki mesafelerde bile geçerli olan bir kuvvettir. Doğadaki en zayıf kuvvettir ve sadece çekme şeklinde oluşan bir kuvvettir arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu kütle çekim kuvveti olan, doğadaki en zayıf olan bu kuvveti biraz daha açacak olursak. Kütle çekim kuvveti evrenseldir. Yani evrendeki bütün maddeler, bütün kütleler arasında ne var? Vardır. Her bir cisim bu kuvvetten etkilenir. Çünkü atıyorum biz etkileniyoruz. Evet, sonuçta bizim bir kütlemiz olduğu için etkileniyoruz. Zaten her maddenin bir kütlesi var. Maddelerin ortak özelliği kütlesidir. Kütlesi olan her şey ne yapar? Etkiler. Menzili sonsuzdur. Yani çok uzak mesafelerden bu etki gözlenebilir. Kütlelerin çarpımıyla doğru orantılıdır. Aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Yani iki kütle varsa M1 M2 kütleli, bunlar birbirini ne yapar? Bunlar birbirine her zaman çeker. Bu cisim bunu çeker, bu da bunu çeker. Ve arkadaşlar bunların birbirine uyguladığı kuvvetler nedir? Eşit büyüklükte olmak zorundadır. Yani F1'in büyüklüğü ile F2'nin büyüklüğü nedir? Birbirine eşittir. Dikkat edin, F1 kuvveti ile F2 kuvveti eşit demiyoruz. Çünkü kuvvet vektörel olduğu için yönleri zıt. Neye eşit sadece? Şiddeti, büyüklüğü eşit. Ama birbirine ne yapıyor? Zıt yönlerde uygulanıyor. Yani şöyle diyebilirim. F1 kuvveti neye eşittir aslında? Eksi F2 kuvvetine eşittir. Yani her şey olarak aynıdır. Sadece yön olarak terstir. Ve arkadaşlar bunlar kütleler farklı olsa bile değişmez. Yani şöyle düşünün. Mesela hocam dünya var. Dünyanın kütlesi ne? Dünyanın kütlesi çok fazla. Burada da kim var? Burada da biz varız. Bizim kütlemiz ise daha az. Ama tamam, dünyanın kütlesi fazla, bizim kütlemiz az ama eğer dünya bizi ne kadar kuvvetle çekiyorsak aslında biz de dünyaya aynı büyüklükte kuvvetle ne yapıyoruz? Çekiyoruz. İşte dünyanın bize uyguladığı kuvvet değeri ile bizim dünyaya uyguladığımız kuvvet değeri büyüklük olarak nedir? Birbirine eşittir. Ve bu değer arkadaşlar bizim kütlemizle dünyanın kütlesinin çarpımıyla doğru, aralarındaki mesafe uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Yani bunun şöyle bir matematiksel modellemesi formülü vardır. F eşittir dediğimiz şey G çarpı M1 çarpı M2 bölü D karedir. Buradaki M1 ve M2 cisimlerin kütleleri, D o kütlelerin merkezleri arasındaki mesafedir. G de genel çekim sabitidir. Ve bu sabit arkadaşlar çok küçük olan bir sabittir. Çok küçük olan sabit olduğu için bu küçük kütleler için dikkate alınmayacak kadar az bir kuvvettir. Onun için fazla ne yapmayız? O küçük kütleler için dikkat etmeyiz. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Hocam ben buradayım. Arkadaşım da burada. Ben buradayım. Arkadaşım da burada olduğu için ikimizin de kütlesi varsa o zaman ikimiz birbirimizi çekiyor muyuz? Evet, çekiyoruz. Ama o ikisi kişinin birbirine uyguladığı kuvvet çok küçük bir kuvvet. Niye? Çünkü buradaki kütleler az. Atıyorum senin kütlen 60 kilo. Diğerinin kütlesi atıyorum 80 kilo. Aralarındaki mesafe işte 1 metrelik bir mesafe var. Ama buradaki G dediğimiz sabit çok küçük bir sabit. 10 üzeri eksi 11 ile orantılayacağımız bir sabit. Dolayısıyla bu ikisinizin birbirine uyguladığı kuvvet nedir? Çok küçük bir değerdir. Onun için fazla ne yapmayız bu kuvveti? Küçük kütleler için dikkate almayız. Yani yok arabanın kütlesi var, binanın kütlesi var, benim kütlem var. İşte bina beni çekiyor, ben onu çekiyor. Dikkate almıyoruz. Ne zaman dikkate alıyoruz? İşte bu kuvvetteki genel sabitimiz çok küçük bir sabit olduğu için bunun bizim dikkate alabileceğimiz bir değere ulaşabilmesi için bu kütlelerden birinin veya ikisinin çok büyük, yani gezegen boyutunda olması lazım. Mesela dünyanın bize uyguladığı kuvveti dikkate alıyoruz. Niye? Çünkü dünyanın kütlesi o kadar fazla ki hani şurada 10 üzeri eksi 11 ile çarpıldıktan sonra bile o bulduğumuz değer nedir? Çok büyük bir değerdir.
İşte buradaki M1 M2 kütlelerin çarpımıyla doğru aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. Bu da G sabit değerdir. Ha, burada matematiksel hesaplamalara girilmez ama buradaki G'nin işte dediğim gibi 6 nokta bilmem kaç çarpı 10 üzeri eksi 11'de yanlış hatırlamıyorsam küçük bir değerdir. Küçük bir değer olduğu için bu küçük kütleler için dikkate almayacağız. Dikkate alabilmemiz için buradaki kütlelerden birinin veya en azından ikisinin de gezegen boyutunda olması lazım. Dolayısıyla atıyorum dünyanın aya uyguladığı kuvvet, güneşin dünyaya uyguladığı kuvvet. Evet, bunlar dikkate alınabilir. Niye dikkate alınabilir? Çünkü oradaki M1 ve M2 dediğimiz güneş veya dünyanın kütlesi veya ayın kütlesi çok daha büyük. Onun için bu kütleler küçük kütleler için fazla bu formül dikkate alınmaz. Ve kütlelerin çarpımıyla doğru, aradaki uzaklığın karesiyle ne olacaktır? Ters olacaktır. Hangisi doğrudur? Dünya ile Ay arasındaki kuvvet çekme kuvvetidir. Dünya ayı çekerken Ay da dünyayı çeker. Evet, dünya ve Ay arasındaki kuvvet nedir? Kütle çekim kuvvetidir. Yani bu dünyamız, bu da bizim ayımız olsun. Dünya ile Ay ne yapıyor? Birbirinin kütlesinden dolayı çekiyor. O onu çekiyor, o da onu ne yapıyor? Çekiyor. Dolayısıyla dünya ayı çekerken Ay da dünyayı çeker. Doğru mudur? Doğrudur. Güneşin dünyaya uyguladığı kuvvet, dünyanın güneşe uyguladığı kuvvetten büyüktür. Şimdi arkadaşlar bu dünyamız, burada da güneşimiz diyelim. Şöyle de güneş yapalım bunu da. Bu da güneş olsun. Şimdi dünyanın kütlesi olduğu için, güneşin kütlesi olduğu için ne yapıyor? Güneş dünyayı çekiyor. Dünya da ne yapıyor? Güneş çekiyor. Tamam, güneşin kütlesi dünyadan fazla ama kütlesi fazla da olsa az da olsa bu ikisinin birbirine uyguladığı kuvvet ne olmak zorundaydı? Eşit büyüklükte olmak zorundaydı. Yani güneş dünyayı ne kadarlık kuvvette kendine doğru çekiyorsa dünya da aslında aynı güneşi aynı büyüklükteki kuvvette kendine doğru çekiyordur. Dolayısıyla güneşin dünyaya uyguladığı kuvvet dünyanın güneşe uyguladığı kuvvetten büyük değil, eşit büyüklüktedir. Dünya üzerindeki bir cisimle dünyanın birbirine uyguladığı kuvvetler zıt yönlü ve eşit büyüklüktedir. Bu dünyanın üzerinde atıyorum bir de ne var? Sen varsın, işte Ali var, Ahmet var, Ayşe var, işte bir kişi var. Onun da kütlesi var, dünyanın da kütlesi olduğu için bunlar da ne yapıyor? Bunlar da birbirini çekiyor. Ve dünya onu ne kadar kuvvetle çekiyorsa o da dünyayı ne yapıyor aslında? Aynı kuvvetle çekiyor. Ve dünyanın ona uyguladığı o çekim kuvveti ne olmuş oluyor işte? Onun ağırlığını ifade ediyor. Mesela biz ne diyoruz? Kütle değişmez madde miktarıydı. Kütle nereye gidersen git değişmez. Ama ağırlık ne yapıyordu? Ağırlık yer çekimine göre değişiyordu. İşte yer çekimi dediğimiz şey nedir aslında? Dünyanın bize uyguladığı kütle çekim kuvvetidir. Yani bu dünya, bu da ayımız olsun. Burası dünya, bu da ay. Şimdi dünyanın kütlesi ayın kütlesinden nedir? Çok daha büyüktür. Dolayısıyla sen buradayken bir de sen aya gidersen buradaysan. Şimdi sen buradayken ne yapıyor? Dünya seni çekiyor. Tabii sen de dünyayı aynı kuvvetle çekiyorsun. Aydayken sen ay seni çekiyor, sen de ayı aynı kuvvetle çekiyorsun. Ama işte dünyanın sana uyguladığı kuvvetle senin dünyaya uyguladığın kuvvet burada birbirine eşit. Ay'a uyguladığın kuvvet ve ayın sana uyguladığı kuvvet eşit. Ama dünyanın sana uyguladığı kuvvetle ayın sana uyguladığı kuvvet eşit değil. Niye? Kuvvetleri bulurken kütleleri çarpacağım. Ben burada neyi bulacağım kuvveti çarparken? Dünyanın kütlesiyle senin kütleni çarpacağım.
Buradaki sana uygulanan kuvveti bulmak için ayın kütlesiyle senin kütleni çarpacağım. Senin kütlen aynı. Ama dünya ile ayın kütlesi aynı değil. Dünya dolayısıyla ne yapacak? Daha fazla çekim kuvveti uygulayacak. İşte uyguladığı çekim kuvveti de senin neyin olmuş oluyor? Ağırlığın olmuş oluyor. Dolayısıyla mesela dünyadayken ağırlığın belli bir derken aya gidince ağırlığımız ne yapıyor? Ağırlığımız azalıyor. Veya ne yapıyoruz? Uzay aracına biniyoruz. Ne yapıyoruz? Uzaya çıkıyoruz. Uzaya çıkınca ne yapıyor? Dünyadan uzaklaşıyoruz. Dünyadan uzaklaştığımız için sonuçta bu uygulanan kuvvet bir de aradaki uzaklığın karesiyle orantılı diye. Dünyadan uzaklaştıkça ne yapacaktır? Dünyanın sana uyguladığı çekim kuvveti azalacaktır. Seni daha az çekecektir. Çünkü aradaki mesafeyi arttırıyorsun. Daha az çektiği için işte giderek ne yapıyorsun? Ağırlığın azalıyor. Ve belli bir süre sonra ne yapıyorsun? Artık yer çekiminden kurtulmuş oluyorsun. Yer çekimsiz ortam diyoruz. Yani artık dünya sana uyguladığı kuvvet çok az olduğu için sen ne yapıyorsun? Havada uçabiliyorsun tarzında. Bunlar nedir? Dünya üzerindeki bir cismin dünyaya uyguladığı kuvvet zıt yönlü ve eşittir. Evet, dünya ile cisim bu ne kadar çekiyorsa bu da aynı kuvvetle çeker. Eşit büyüklüktedir ve zıt yöndedir. Yani doğru olanlar 1 ve 3 olacak arkadaşlar. Peki gelelim bileşke kuvvet kavramına. Şimdi bileşke demek aslında ne demektir kısaca? Toplam demektir. Yani bir cisme bir aynı anda birden fazla kuvvet etki ediyorsa o kuvvetlerin toplamına ne deriz? Bileşke deriz. Vektörel büyüklükleri bulurken vektörlerin toplanması şeklindedir. Sonuçta kuvvet de vektörel büyüklük olduğu için toplarken ne yapacağız? Tabii ki yönlere bakarak toplayacağız. Mesela toplam bileşke arabaya uygulanan bileşke kuvvet etkisiyle hareket eder. Mesela ne yapıyor? Baba, anne, çocuk. Üçü de arabayı ne yapıyor? İtiyor. Çocuk da belli bir kuvvetle itiyor. Anne de belli bir kuvvetle itiyor. Baba da belli bir kuvvetle itiyor. İşte o zaman bu arabaya etkilenen toplam kuvvet nedir dersek bu üçünün neyi olacaktır? Toplamı şeklinde olacaktır. Mesela anne atıyorum 20 Newton'la ise, baba 30 Newton'la ise, çocuk 10 Newton'la iterse o zaman demek ki ne diyeceğiz arabaya? 50-60 Newton'luk kuvvet etki ediyor. Ama çocuk ne yaptı? Çocuk mesela yaramazlık yaptı. Ne yaptı? Dedi ki bunlar iterken çocuk ise tuttu, çekmeye başladı arabayı kendine doğru. 10 Newton'la çekiyor. O zaman arabaya etkeden bileşke kuvvet nedir dersem, bu sefer 20 ve 30 anne ile babayı toplarken çocuk zıt yönde kuvvet etkilediği için çıkarırız. Yani bileşkesi ne olmuş olur? Bileşke demek aslında toplamları ne olmuş olacak? Aynı yönlü kuvvetleri toplayıp zıt yönlüyü ne yapacağım? Çıkaracağım. Dolayısıyla bileşke kuvveti bu sefer de 40 diyeceğim gibi. İşte bileşke kuvvet yönünde ne yapar? Cisim hareket eder. Yani bir cisim üzerinde etkilenen kuvvetlerin bileşkesi toplamı hangi yöndeyse cisim o yönde ne yapacaktır? Hareket edecektir. Ve bileşke kuvveti arkadaşlar büyük R ile gösteriyoruz. Ve vektörel büyüklük olduğu için vektörünü unutmuyoruz. Bir cisme etkilenen bile kuvvetlerin büyüklüğü bulunurken yönleri aynı olanlar kendi aralarında toplanır. Aynı yönlü kuvvetler toplanır. Zıt kuvvetlerin bileşkesi bulunurken büyük kuvvetten küçük kuvvet çıkarılır. Bileşke kuvvet daima büyük kuvvet yönünde olacaktır. Ne gibi? Mesela bakacak olursak. Diyor ki bu cisimler etkilenen bileşke kuvvetleri bulur musunuz? Bulalım.
Şimdi buna etkeden kuvvetler ne var? F3 kuvveti var. Nereye doğru? Sağa doğru itiyor. F1 var. O da sağa doğru. F2 var. O da sağa doğru. Üçü de aynı yönde mi? Evet. Üçü de aynı yönde. O zaman bunların bileşkesi bulurken üçünü de ne yapacağım? Toplayacağım. O zaman bileşke nereye doğru olacak? Sağa doğru olacak. 8, 2 daha 10, 6 daha 16. Demek ki bunu etkeden bileşke kuvvet 16 Newton'dur ve sağa doğrudur. Mesela B'ye baktım. Bunu etkelen iki kuvvet var. F2 nereye doğru? Sağa doğru. F1 nereye doğru? O da sağa doğru. İkisi de sağa doğru olduğu için ne yapacağım? Ben bunları toplayacağım. O zaman bileşke ne olacak? Bileşke sağa doğru 10 artı 2'den 12 Newton diyeceğiz. Geldik buraya. Bu cismi etkelen kuvvetlere bakarsam F3 nereye doğru? F3 sağa doğru. F1 nereye doğru? O da sağa doğru. Ama buradaki F2'ye bakarsanız F2 sola doğru. Dolayısıyla ne yapacağım? Aynı yönlü olan 1 ve 3'ü toplarken 2'yi ne yapacağım? Zıt yönde olduğu için çıkaracağım. Sağa doğru 60 ve 20'nin toplamı 80 var. Sola doğru 40 var. Sağa doğru daha büyük olduğu için ne olacak? Bileşke sağa doğru çıkacak. Ve ne kadar çıkacak? Sağa doğru olan ikisini topladıp 80'den sola doğru olan 40'ı çıkarırsam 40 Newton'dur diyeceğiz. Geldik buraya. Şimdi bu cismi etkilenen F1 var nereye doğru? Sağa doğru. F3 var nereye doğru? O da sağa doğru. F2 nereye doğru? F2 ise sola doğru. O zaman ne yapacağız bileşke vururken? Sağa doğru olanları toplayıp sola doğru olan zıt yönlü olduğu için çıkaracağız. 30 ve 20 sağa doğru olduğu için sağa doğru toplam 50 var. Sola doğru 10 var. Çıkarırsak ne kalacaktır? Sağa doğru bileşkemiz kaç çıkacaktır? 40 Newton çıkacaktır diyebiliriz. Bileşkeyi bulurken de yani toplam kuvveti bulurken de bu şekilde ne yapıyoruz? Buluyoruz. Peki arkadaşlar dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvet kavramı nedir? Şimdi dengelenmiş demek zaten adı üzerinde tanım olarak baktığın zaman birbirini dengelemiş olan kuvvetlerdir. Yani nedir aslında? Bileşkesi sıfır olan kuvvetlerdir. Birbirini sıfırlayan kuvvettir. Dengelenmemiş kuvvetler dediğimiz kuvvetler ise nedir? Bileşkesi net kuvvet sıfırdan farklı. Yani bileşke sıfırdan farklı olan kuvvetlerdir. Belli bir net kuvvet etkidendir. Mesela cisim üzerinde etkeden kuvvetlerin bileşkesi sıfır ise, yani toplamları birbirini sıfırlıyorsa o cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir deriz. Cisme etkilenen kuvvetlerin bileşkesi sıfırdan farklı ise dengelenmemiş kuvvetlerin daha dengesi yok, yani bileşke net bir kuvvete gidiyor. Mesela halat çekme yarışında takımların halatı uyguladığı bileşke kuvvetler farklı büyüklükte ise denge ne yapar? Bozulur. Yani bu tarafa doğru çekenlerin bileşkesi neyse diğer tarafa doğru çekenlerin bileşkesine bakarız. Eğer sağ ve sol kuvvetler eşitse bunlar dengelenmiştir ve sistem o yarış orada kalır. Yani ne sağ kazanır ne sol kazanır. Yani sistem hiçbir yere hareket etmez. Ama bir tarafa doğru çeken kuvvetler daha büyük bir kuvvet uygularsa ne yapar? Sistem o kuvvet yönünde dengelenmemiş kuvvetin etkisinde hareket edecek ve o takım ne yapacaktır? Yarışı kazanacaktır. Şimdi sistem dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeyse, yani ne demek istiyoruz? O sisteme etki eden toplam kuvvet, bileşke kuvvet neyse sıfırsa. O zaman dengelenmiş kuvvet demek zaten tabiri nedir? Ya kuvvet etki etmiyor ya da etki eden kuvvetlerin hepsinin toplamı birbirini sıfırlıyor. Dengelenmiş. Bileşke kuvvet sıfırdır.
Bileşke kuvvet sıfırsa cisim ne yapar? O sistem başlangıçta duruyorsa durmaya devam eder arkadaşlar. Yani sistem dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeyse o anda ne yapıyorsa onu yapmaya devam eder. Duruyor muydu? Ve bu hiçbir kuvvet etki etmiyor. Veya etki eden kuvvet, yani ben burada duruyorum. Sağdan biri beni çekiyor, soldan biri beni çekiyor ve eşit kuvvetle çekiyorlar. Yani bileşke ne? Sıfır. O zaman ben ne yaparım? Yine dururum. Bir yere hareket edebilir miyim? Hareket etmem. Ama cisim başlangıçta durmuyorsa, bir hızı varsa ne yapar? Ve ona etki eder. Mesela dedim ki bir cisim var. Cisim ne yapıyor? Buraya doğru gidiyor. Hangi hızla gidiyor? 20 metre bölü saniye hızla gidiyor. Bu giderken sen ne yaptın? Buraya doğru bir 10 Newton kuvvet uyguladın. Öbürü de dedi ki yok arkadaş, o da geriye doğru 10 Newton kuvvet uyguladı. Dolayısıyla net kuvvet, toplam kuvvet ne oldu arkadaşlar? Sıfır oldu. Bu onda bu an birbirini dengeledi. Toplam kuvvet sıfırsa işte bu ne yapar? O anda ne yapıyorsa onu yapmaya devam eder. Onda gidiyordu. Belli bir hızı vardı. Ne yapar? O hızıyla hareketini sürdürür. Yani ne yapar? Sabit hızla hareketine devam eder. Ama dikkat et, hızlanmaz, yavaşlamaz. Aynı hızla yoluna devam eder. <coughs> Pardon. Sabit süratle hareket eden otomobil, duran top, dengelemiş kuvvetlerin etkisi nedir? Onun için soru kökünde neye dikkat edin? Soru kökünde şuna dikkat edin. Bir sistem duruyorsa, hareket etmiyorsa demek ki dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde. Veya bir sistem sabit hızla gidiyorsa, hızlanmıyor veya yavaşlamıyor. Hep aynı hızla gidiyorsa demek ki o da dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir arkadaşlar. Peki dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeyse, yani burada nedir? Burada bileşke kuvvet sıfır değildir. Sıfırdan farklıdır. Net bir kuvvet vardır. Bileşke kuvvet sıfırdan farklıdır. Ve net bir kuvvet olduğu için bu sistem mutlaka ivmelenir. Yani ne yapıyor? Duruyorsa hızlanmaya başlar. Veya bir hızı varsa da yavaşlayıp durabilir veya hızlanmaya devam eder. Neye göre aslında bu? Etkeden kuvvetin yönüne göre değişir. Yani mesela şöyle düşünün. Bir cisim vardı. Cisim nereye doğru gidiyordu? Sağa doğru gidiyordu. Neyle gidiyordu? 20 metre bölü saniye hızla gidiyordu. Bu buraya doğru giderken sen sağa doğru bir kuvvet uygularsan ne olur? Zaten gittiği tarafa doğru itmeye başlarsan bu daha da hızlanacaktır. O zaman ne yapacaktır bu adam? Hızlanmaya başlayacaktır. Ama benim uyguladığım kuvvet sağa doğru değil de sola doğruysa, yani gittiği yöne tersse ne olacak? O zaman gittiği yöne tersse de sen onu ne yapacaksın? Sen onu yavaşlatacaksın. Yani bir araba veya işte bir cisim belli bir hızla giderken araba atıyorum ne yaptı? Belli bir hızla gidiyor. El freni kopmuş veya işte boşta. Sen ne yaptın? Gittiği yöne ters yönde onu ittin. İterek ne yapıyorsun sen onu? Yavaşlatıyorsun aslında. Ne yapıyorsun? Ters yönde kuvvet uygulayarak yavaşlatırsın. Aynı yönde kuvvet uygularsan hızlanırsın. Yani ama mutlaka ne yapar? Ya hızlanır ya yavaşlar. Yani az önceki dikkat ederseniz ne yapıyordu? Sabit hızla gidiyordu veya duruyordu. Ama buradakiler ne yapıyor? Mutlaka hızı değişiyor, ivmeleniyor. Ya hızlanıyor ya yavaşlıyor. Neye göre? Etkenen kuvvetin yönüne göre. Yavaşlayan ya da hızlanan otomobil. Yukarıya doğru atılan top dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir.
Yani zaten yavaşlıyor, hızlanıyorsa ivmeli bir harekettir. İvmeli bir hareket yapması için mutlaka bir kuvvet olması lazım. Bu dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olması lazım. Mesela yukarıya doğru atılan bir top. Sen topu ne yaptın? Ayağına bir vurdun. Top 30 metre bölü saniye hızla yukarı doğru, yerden yukarı doğru, havaya doğru attı. O top ne yapacak? Yukarı çıkarken yavaşlayacak. Niye yavaşlayacak? Çünkü ona etkeden net bir kuvvet var. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi. İşte ona etkeden kuvvet ne? Dünyanın uyguladığı kütle çekim kuvveti. Yani ağırlık dediğimiz kavram. Yer çekimi. O yer çekiminde bir kuvvet olduğu için ne yapacak? Onu etkeden net bir kuvvet olduğu için, dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olduğu için ne yapacak? O adam yavaşlayacak, duracak, sonra o kuvvetle tekrar aşağı doğru hızlanacak. Ama ne yapacak? Sürekli hızlanan bir hareket, yani ivmeli bir hareket yapmış olacaktır arkadaşlar. Mesela bu örneğimizde demiş ki bir cisme uygulanan kuvvetler şekildeki gibidir. Bileşke kuvvetin sıfır olması için uygulanacak 5. kuvveti bul. Yani bana diyor ki bileşkeyi ne yap diyor? Sıfır yap diyor. Yani bu dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olsun diyor. O zaman ben ne yapmam lazım? Toplam kuvveti sıfır yapmam lazım. Bakayım sağa doğru ne var? Sağa doğru buradaki ne var? 100 Newton'luk F4 var. Başka ne var? Sağa doğru buradaki 20 Newton var. Yani sağa doğru toplam ne kadar bir kuvvet var aslında? 100 artı 20'den 120 Newton'luk kuvvet var. Peki sola doğru olan kuvvetlere bakarsam ne var burada? F3 var 30 Newton'luk bu sola doğru. Başka bir de burada F2 var sola doğru. Ne kadar? O F2 dediğimiz şey de 50 Newton. Dolayısıyla sola doğru olan kuvvetlere baktığımız zaman sola doğru olan kuvvetler de arkadaşlar ne olacaktır? İşte 30 Newton ve 50 Newton'un toplamı 80 Newton olacak. Şimdi dengelenmesi için toplamı sıfırlamam lazım. Sağa doğru 120 var, sola doğru 80 var. Yemez. O zaman ne yapmam lazım? Benim bir kuvvet daha uygulamam lazım. Nereye doğru? Sola doğru. Ve ne kadarlık bir kuvvet uygulamam lazım? Sıfırlamak için 40 Newton. Demek ki benim uygulamam gereken 5. kuvvet, hani bunu bileşkeyi sıfırlamak istiyorsam, dengelemek istiyorsam batıya doğru olacak, batı yönünde olacak ve ne kadar olacak? 40 Newton kuvvet uygulamamız gerekecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste de kalan örneklerimizi çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.